T B oluşum çok ani oldu. Evde ders çalışıyordum Nihat kardeşimle. O ara bir Nevi İzci sayfasında bir post, pardon story gördük.
Bir baktık.
T B'miz lider olmuş. Tabii biz de korktuk. Ben başta bu korktum. Nihat'a dedim aha dedim nanay. Ondan sonra şey oldu. Aradık, konuştuk. Yeni T B'miz Bengü T B'm olmuş. Bana dedi sen de artık T B'yesin. Nasıl ya dedim. Bu şekilde oldu.
Arkadaşlar bugün Orçun bize izci hediyeleşmesini anlatacak ve bir tane arma bana hediye edecek.
Hediyeleşmeye çok iyi bir şey ama bende mevcut değil.
Ama videoda videoda hani bunu izcilerimiz de görsün, yeni gelecek izciler de hani nasıl olduğunu anlasınlar ve Orçun da bir T B olarak bir aday izcisine, dur bu fularımı da takayım.
Şimdi bende yanımda hediye yok. Benim yanımda hiçbir şey yok.
O zaman e, e, sözün olsun, videoya da kaydedelim.
Sözü de sonra hallederiz o işleri.
Yani videoda çıksın da sonra ben onu her türlü senden alırım.
Yani verebileceğim bir şey olsa keşke verirdim de. Mikrofon vereyim. Yeni takıldı.
O benim o benim zaten. Tamam. Şeyini alacağım ya. Ben şunu ver.
Oo.
Aa, ver bir şey ver yani.
Kesinlikle. Yani
Şunu alayım direkt. <laughs>
bunu bu bu olmaz. Bu olmaz.
Onu, onu almayacağım.
Yani onu da veremem. Çakmak vereyim istiyorsan.
Ve ve.
Çakmak bol bol var.
İpotek göster.
İpotek mi?
Dur. Şimdi ne yapmam? Hadi.
Abi hediyeleşme çok iyi bir şey.
Hediye nasıl? Hediyeleşme nasıl yapılır onu anlat.
Hediye çok iyi bir şey.
Ha, hemen liderim.
Ay, he, gördüğünüz gibi hediyeleşme.
Abi, nasıl?
Hatta bu takasa girdi biraz da. Takas. Ben bunu normalde takasladım.
Göster bakalım.
Başka bir üniversitenin düşünce günü verdim. Bunu aldım.
Evet, arkadaşlar böyle <laughs> onu diyecektim ben <laughs> videoda.
Emanet. <laughs>
Eğer emanet demezseniz bu sizin olabilir.
Hayır ama şöyle. Ben bunu benim elimden aldığın için ben görüyorum. Eğer ben bunu şöyle şu şekilde yere düşürsem, bunu alsan gene görüyorum.
<laughs> E, nereden bileceğim ben size emanet dediğim demediğini?
Bunu benim görmediğim yerde alman lazım. Anladın mı? Ben mesela şunu yapıyorum bak şunu yaptım tamam mı? Elimi yıkıyorum. Cebimden de sabunumu çıkarırken aha bu da düştü.
E, ya, emanet
Ben bunu unuttum. Ben bunu unuttum. Sen de o emanet demedim. Direkt düşmüş. Haberim yok. Sonra sen geldin bunu aldın. O zaman çaldın işte. Ama bunu geri vermen gerekiyor.
neye karşılık?
Bir şey karşılığı. Yani benden bir şey isteyeceksin. Diyeceksin ki bende bir şey var. Yani senin ben bunu vereceğim. Ben de sana karşılığında bir şey vermem gerekiyor.
Tamam.
O şekilde. Ha derim ki yani mesela al kardeşim senin olsun derim. Hediyeleşmiş oluruz yani.
E, şeyi var, o T B'ye karşı bunu vereyim. İşte o T B'ye vardı ya, ben de Ayşegül hediye etti.
Neyi? T B'ye mi?
Aha.
O hediye değil bir kere. Onu hediye etmez Ayşegül.
A- Ayşegül etti yani, ben bilmem.
O hediye edilmemiştir.
Ayşegül girdi değil mi?
O hediye edilmemiştir. Ben sanmıyorum.
Ha, ben, ben ama bir şey karşılığında da olsa Ayşegül onu bana verdi her türlü.
Verdi mi?
Ver bir şey hediye olsun, başka bir şey karşılığında olsun. Yani.
Şu an hediyeye verebileceğim bir şey yok. Az önce bir arma elde ettim.
Yani. Evet.
Sonra bir ayarlarız bir şeyler.
Ya ben de tamamlamak istiyorum onu.
Tam sonra bir şekilde bir şeyler ayarlarız sana.
Ya bir iyi bir yemek ısmarlarsa neden olmasın?
Al işte yemeğe kaydı.
<laughs>
İzcikten yemeğe.
Bir buçuk İskender diyor.
Ne?
İki.
Oha oğlum.
Yerim, yerim.
Ben de yerim zaten.
Yanına da kola.
<laughs>
<laughs>
Bol tereyağlı kola.
Bol tereyağlı kola.
Bel tereyağlı kola.
Bol tereyağlı kola şimdi aşar bizi. Bir şekilde iki İskender'e tamam verdik ama tereyağlı kola pahalı olabilir.
Yani.
Ben sana başka bir zaman bir şekilde halle-, helalleşirik.
<laughs>
Sende olmayan bir şey vereceğime dair de söz veriyorum.
Bende olmayan. Bende zaten bir şey, dört tane dört tane armam var.
Evet ama ne, ama ne olduğunu demiyorum. Dört tane mi?
Yani T B'm buyurun. Aa, buyurun buyurun. Bir de sizden dinleyelim. Nasıl T B oldunuz? T B'm bize anlatın nasıl. Buyurun.
Merhabalar.
Nasıl?
Ben e, T B'yeydim. Takım başım lider oldu. Ben de T B'liğe geldim. O şekilde.
Bu kadar. Orçun böyle anlatmadı. <laughs> Daha güzel anlattı. <laughs> Olsun. Sizden de dinlemek güzeldi. Bir hediye vermek isterseniz videoda böyle herkesin önünde neden olmasın?
Teşekkür ederim.
<laughs> Başka bir videonun konusu olsun.
Getirmedim ki. Söz vermiyorum ben.
Ya,
Kameraman bu küçücük.
<laughs> onu armayla hallediyorsun. <laughs> Aynen.
Röportaj yapıyorsun.